Merhaba arkadaşlar. Eksi iki küçüktür x küçüktür üç, eksi dört küçüktür y küçüktür eksi iki ise x kare artı y karenin değer aralığı sorulmuş. Şimdi tam sayı demediği için değer vererek çözmüyoruz. Yapmamız gereken x karenin ve y karenin değer aralığını bulmak. Bunu bulurken de şu şekilde bir yol izleyeceğiz. X için eksi ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, büyük olan dokuzu buraya yazıyoruz. Küçük olan için eksi iki ile üç arasında sıfır değeri varsa eğer ve var çünkü biri eksi biri artı, en küçük değer x kare için sıfırdır diyoruz. Y kareye gelelim. Eksi dördün karesi on altı, eksi ikinin karesi dört. Büyük olan on altıyı sağa yazıyorum. Küçük olan için arada sıfır var mı diye bakıyorum. Eksi dört ile eksi iki arasında sıfır yok. Dolayısıyla küçük olan eksi ikinin karesi dördü buraya yazıyorum. Arada sıfır varsa sıfır yazıyorum ve eşitlik koyuyorum. sıfır yoksa eğer küçük olanın karesi hangisi ise onu yazıyoruz. Şimdi bunları taraf tarafa toplayalım. dört küçüktür. Birinde eşitlik, birinde eşitlik olup birinde olmazsa olmayanı yazıyoruz. İkisinde olursa eğer koyuyorduk. X kare artı y kare, bu da küçüktür yirmi beş. X kare artı y karenin değer aralığı dört virgül yirmi beş olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.